Evet arkadaşlar. Oyun bizlere güzel geliyor. Güzel geliyor abi. Kaçıranlar için. Tekrardan izliyorum bak. Düşene kadar izliyorum abi. Devam edin eyvallah. Fortnite istediğimizi yaptı ve ben size ne demiştim? Bu heykel canlanacak demiştim. Daha ilk sezonda ilk bölümde söyledim. Bak şunu canlansa robot eventi gibi çok güzel olur ve yaptı. Aslında bu bir mini event değil, big event. Yani adam bildiğin büyük bir event yaptı ve şu yıldırımlı olayı çok çok özlemişiz hocam. Peki Fortnite'da şu an ne olacak? Pandora kutusuna bir yıldırım, bir elektrik çarptı. Bu heykel sayesinde. Ve şu an Pandora'da büyük bir değişiklik var ve Pandora yanıyor arkadaşlar. Bakın şu an Pandora'ya vurdu. Ve büyük ihtimalle bu yıldırım Pandora'yı ikinci defa bir daha vuracak ve bu heykel kıpkırmızı olacak arkadaşlar. Bakın şu an Pandora'ya vurdu. Aynı Rift gibi bakın. Bakın. Uf. Rift gibi vurdu. Kılıcının gücünü arkadaşlar şu anda heykel burada gösterdi. Şimdi biz bir daha bir Pandora'ya gidelim yeni gelenler için. Biraz uzakta kaldık ama oldu.
Yanıma in Ayberk.
Tamam.
Ben birazcık uzak atladım çocuklar. Orada bir fightlayın siz, geliyorum ben, tamam mı? Şuraya atlayıp rotasyon yapacağım. Arkadaşlar Pandora şu an sarı ışık halinde yanıyor. Pandora'nın içerisinde bir şey doluyor arkadaşlar. Alt tarafı yeşil oldu. Biraz uzaylı teması ve rengini gördüm ben orada. Hani uzaylılarla ilgili bir şey olabilir ve Zeus şu anda siz misiniz bana bunu yapan dedi. Yani Medusa onun her şeyini çaldı. Kum saatini çaldı. Ben de Pandora'yı açığa çıkartıp kötülüğü iki katı yükleyeceğim diyor. Şimdi bunu yüklerken oradaki dolan barda ne olacak? Biz onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimalle gene bir event olabilir. Gene saat 10'da bir şey olabilir. Bu arada hocam biz oraya doğru bir gidebilir miyiz hızlıca? Saat 10'da tekrardan şu anki saate göre bir şeyler olabilir. Biz de o yüzden yayın açıyoruz arkadaşlar. Bunu kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Daha deminki olayı kaçırdık. Daha deminki olayı şimdi fixleyeceğiz. Ben hemen o yere tekrardan gidiyorum Pandora. Sonra da dönüp Pandora'ya bakacağız. Durum nedir çocuklar orada?
Ben candayım. Ayberk yaksana şunu bir daha.
Güzel.
Tamam. Ben G'yi alayım. Hemen gidelim abicim. Ben direkt lootumu çektim. Fortnite'te büyük olaylar oluyor. Şimdi yeni görevler de geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun, yükleme ekranı var. Pandora ile ilgili yükleme ekranını alıyorsunuz bu görevde. Ve teori anlamında Fortnite'da yani harbiden güzel şeyler oluyor. Uzun zaman sonra ki daha 10 gün var. Sezona 10 gün kala Fortnite mini eventler yapmaya başladı hele şükür. Yani istediğimizi yapıyor. İşte bu. Nedir durum arkadaşlar? Durum raporu. Sonraki sezon yani Mad Max gibi bir sezon olacak. Yani daha çölümsü bir meta. Yani öyle bekliyoruz arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Sonrasında zaten Marvel sezonu gelecek. Şunu indirelim. Hadi go. Hemen Pandora tarafı.
Bu ne lan? Biz dörtlü mü girdik?
Ne oldu? Hayır. Dörtlü mü şu an?
Fightlıyor bunlar. Ben bastım.
Adamlar var önümde. Atabilir miyim arkadaşlar size 1 ve 2?
Birisi beyaz yiyor. Canı çok az.
Matım yok ki Ayberk.
Pompalı mermi var mı Yusuf? Pompalı mermim hiç yok.
Atarım, niye atamayayım? Guden.
Attım ben mermi.
Oo, bu işsizlikten ölebilirim.
Öldüm ben. Mermim yok.
Ölmedim. Arabayı yiyen bir takım vurdum. 1v3. 1v3 aldım.
Öldün mü sen?
Ben öldüm abi, mermi yok.
Tamam geleceğiz. Ben taşıyacağım. Orada build'im yoktu. İyi saklandım. Bir pompalısı var mı bu adamın bakalım. Arkadaşlar yani olaylar harbiden değişik şu an Fortnite'ta ve benim çok hoşuma gidiyor. Neden hoşuma gidiyor hocam? Çünkü artık evrende bir değişiklik oluyor ve Galactus'u da böyle bağlayacaklar aslında. Ve şimdi ne bekliyoruz? Bir, bu heykel Pandora'ya bir daha vuracak. Aynı event, mini event bir daha olacak ama Fortnite bize bunun saatlerini söylemiyor arkadaşlar. Hala saatlerini söylemiyor. Şimdi benim çok hızlı bir şekilde oraya gitmem lazım. Artı ilaveten şöyle bir durum var. Kum fırtınası. Büyük, devasa bir kum fırtınası göreceğiz. Bunu da böyle mini event şeklinde göreceğiz. Bakalım ne zaman yapacaklar. Benim şimdi çok hızlı gitmem lazım ya. Hocam heykelde bir şey olabilir bu arada, biliyor musunuz? Saat 10'da. Öyle diyorlarmış.
Burada da iki kişi kaldı ya.
Öyle bir söylenti var. Hiç bunu açmakla uğraşmayacağım. Ya abicim. Hadi bakalım. Hadi videomuz yarın gelecek. Hemen hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Nerede buluşalım? Ayberk alamadın mı? Çocuğu al hemen.
İki kişi var burada.
Geldim. Çok hızlı geliyorum. Biraz geç kaldım. Kusura bakmayın. Buradan heykel gözüküyor mu? Event'i izleteyim derken tuvalet kağıdını mı yatırdın?
Tuvalet kağıdı yat aşağı.
Dur geliyorum. Arkadaşlar Pandora'ya gidiyoruz şu an yakın. Heykelde bir olay var mı? Hemen bakacağız ve Pandora'da şimdi bir yer var arkadaşlar. Orada damage yemiyorsunuz. Onu da anlamadık. Geldim. Tamam, geleyim oraya. Ona göre bak.
Yani canım az.
Tamam. Muz açacağım sana. Neredesin? Ayberk alalım gel. Çok fightlamamaya çalış. Çok fightlamamaya çalış. Saat kaç oldu arkadaşlar? 59. Buradan heykel gözüküyor mu? Gözüküyor. Tamam. Yanındayım.
Bir canı kaldı lan. Canım olsa özgüvenle gireceğim.
Geldim. Geldim. Dur. Al şu canı. Al şu canı. Al. Attım. Sen ye onu, ben fightlıyorum sen.
Bir dakika. Kıkırdım. Evet.
Etme. Yukarıdaki şeyi yesene. Şunu ver ona.
As abi onu bize.
Çabuk gitmemiz lazım bak. Şurada muz var.
Nereye?
Muzu ye. Muzu ye.
Heh.
Muzu ye. Şuradan bir bakalım heykele. Of heykele bak.
Sen şey git abi, ben Ayberk'i kaldım.
Aura oluşmuş. Aura oluşmuş. Sen Ayberk al. Ben aldım kartını ben. Kartını aldım. Tamam. Aybo bende. Sen rahatta kal. Bir şey oldu mu bakalım. Evet, gözü hala yanıyor ve bu kırmızıya dönüşecek diyorlar. Yani kırmızıya niye dönüşecek onu bilmiyoruz.
Kızacak.
Kızacak büyük ihtimalle. Şu an bir yıldırım attı ve Pandora'yı şu anda harekete geçirmeye çalışıyor. Şimdi bak Pandora'ya da gidelim abi. Tekrardan bir Evet, bu akşam daha olmayacak arkadaşlar. Biz de zaten kaçırdık bunu ama ben size videosunu izlettim şimdi. Bak Pandora'ya yıldırım attı. Bakın Pandora ne duruma geldi. Şimdi burada da bir teori yapalım çünkü şu anda bunun içerisinde de bir değişiklik var. Bakın yere bakın. Niye bu renkte sizce yer? Paylaştığımız uzay metası da bu renkteydi aslında. Belki oradan da bir şey olabilir ve orta taraftaki barı görüyor musunuz? Bak sanki bir su gibi düşünün bunu. Ulti atılıyor mu hocam buraya? Atılıyor. Bak. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak. Ortada bir su birikintisi var. Bu ilk attığı yıldırım bence. Şimdi bir yıldırım daha atacak. Yarısı dolacak. Bir yıldırım daha atacak. Komple dolacak ve bir yıldırımdan sonra bu Pandora'nın içi açılacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle kapak açılacak. Ve bu kapakla birlikte çok farklı bir mini event göreceğiz. Yani aslında Fortnite şunu yapıyor. Fortnite'da eventler oluyor tam bir big event gibi. Ve mini eventlerle bunu süslemeye çalışıyor Fortnite. Ve bundan sonraki sezona geçiş yapacak. Peki kum fırtınası bu nasıl gelecek? Bak bu çok önemli mesela. Bunu Zeus mu yapacak işte arkadaşlar? Teori aslında burada başlıyor. Çünkü büyük bir kum fırtınası şu anda Fortnite evrenine dahil olacak. Benim sensitivity ayarlarım bozuldu lan gene. Ne diyorsun Yusuf sence bu Pandora için?
Abi vallahi bir şey yok şu an ortada. Ben teori üretemiyorum.
İşte bu açılacak abicim. Bu büyük ihtimalle açılacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben çok merak ediyorum. Şu anki son hal bu. Ben zaten söylemiştim. Yani Fortnite'ın bu heykelle ilgili bir şey olabilir, canlanabilir. Sonrasında yaptığım teori şu. Yani bundan sonra ne olacak? Bu heykel durmadan burayı vuruyor ve Zeus bu askerine gücü veriyor aslında. Yıldırım gücünü bak yüklemiş, gördünüz mü? Bu burada yıldırımı vurdu. Daha demin size eventi izlettim. Ve Pandora'ya vurdu. Bu büyük ihtimalle ikinci, üçüncü, bir de şurada adam var. İkinci, üçüncü bir daha vuracak. Sonra olay bitecek. Adam Zeus atıyor.
Şey abi bu büyük ihtimal. Birini çağırıyor. Baksana sinyal yolluyor havaya.
Birini çağırıyor. Evet, bu sinyal yolluyor. Ben de diyorum ki işte şöyle bir olay var. O kum fırtınası belki de o çağırdığı kişi yapacak. Çünkü o kum fırtınasını Zeus yapmaz. Kim yapacak bilmiyoruz.
Yani bizi yok etmek için birini çağırıyor şu an.
Gelsene. Adam var, adam var, adam var. Musluyorum.
Onun gücünü açığa çıkardı ki gelsin bir şey yapsın.
Gel gel. Evet. Ölüyorum. Vurmadı.
Adam altta mı yukarıda mı?
Burada burada, gel gel gel. Başka takım mı? Ha, sana dalıyormuş.
Bir can.
Dead. Öyle biri yok artık. Bunlarda çok iyi support item vardır.
Var.
Geldim. Nerede bro?
Kırdım.
Headshot.
Öldü.
Dead. Çok iyi. İşte bu.
Bu kim lan? Bana sıkıyor.
Nasıl? Aybo'dur. Aybo abi.
Yok.
Nerede? Zeus atıyorum.
Öldü.
Sniper alayım la ben.
Al.
Tamam. Gelin. Abi çok iyi oldu ama ya. Bak ben Fortnite için çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Big at bit.
Çünkü şu olayı yapması bence birazcık Fortnite oyuncularının kalbine hafif de olsa dokundu. Biri mi geliyor? Yok, gelmiyor. Bakalım yeni şeyde neler olacak. Gelin abicim.
Can var mı?
Olimpos'a doğru mu gitsek? Can yok. Buluruz ya, burada içeri gir.
Yani yok.
Burası full support yeri.
Bandajı var da zaman kaybı o ya.
Bas oğlum, ne yapacak bir şey yok. 75 yap direkt. Oğlum çok iyi ya.
Gerçi splash buldum onlarla full.
Bakalım yeni sezona şimdi nasıl alacak. Hadi gidelim. Gel gel. Oy, arabayı kes. Audi mi lan bu?
Siz gidin ben gelirim.
Tamam. Brighton der. Hoş geldin kardeşim.
McLaren o McLaren.
McLaren mı?
Modifiye etmiş.
Burada adam vardı burada. Slap var burada. Gel gel basarsın gel.
Var var ya.
Okey.
Şey buldum. Splash.
Biz burada fightlamaya giriyoruz. Abicim çok iyi bu arada. Şimdi görevlere de bakacağım. Görevler içerisinde bir şey var mı? Ayberk şimdi burayı bir check edelim. Burayı bir check
Sana
Tamam abi.
edelim.
dediğim karakteri koymuşlar abi fotoğrafı, gördün mü?
Evet. Bu karakter neydi?
Bu işte manken, çarpışma mankeni.
Adam var.
İşte bu şey edilecek ya, o yüzden.
Bak Pandora açılıyor. Ha, çarp. Bu arada verici geldim kardeşim orada. Nerede? Öldürdün galiba.
Altımdalar abi.
Geldim kardeşim. Dal hemen, dal dal dal, yanındayım. Sesi geliyor. Yusuf gel abicim sen de.
Bir altta abi. Burada.
Öldü. One dead. Diğeri nerede?
Burada.
Yanındayım.
116 vurdum, bitirin onu.
Yanındayım.
O da öldü.
O da öldü. Midas. Okey Midas dead abi. Çok iyiyiz. Bu arada bir şey değil mi sana? Hatırlıyor musun? Bir spoiler yayınlanmıştı. Pandora açılıyordu yarısı. Bak şu an onu veriyor. Manken görevini tamamlayınca onu veriyor ve bu Pandora açılacak. Üçüncü yıldırımda açılacak arkadaşlar. Ve heykel bir sonraki mini event'e bakın bu heykel kıpkırmızı olacak. Hiddetlenecek. Ve sonra büyük ihtimalle kum fırtınası gelecek. Ve o kum fırtınasını da kim getirecek?
Adam uçuyor.
Nerede? O nasıl bir şey?
Box'ı aldı.
Alamaz beni baksa. Dört bir yerden vurun. Dört bir yerden.
Biri patlayıcı.
Nerede?
Ben Zeus atıyorum buna ya.
Başka takım lan.
Evet, det, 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 det. Başka takımdaki det. E-sporcu sanan abi kendini. Öldürdüm. Ölüyorum.
Bir canı var adamın, kaçtı. Düştü.
Bunlar kendini ne sanıyor kanka? Yayını mı ghostluyor bunlar?
Bir anda geldi.
<laughs> Eyvallah bro. Arkanızdan geleceğini düşünmüştüm zaten, vurdum direkt. Çok elliliğim var. Çok elliliğim var. Al. 50 kal bak. 50 hiç kaçırmayın kanka.
Ayberk sen Hololu Sniper seviyorsun ya, bunu al sen, onu bana ver.
Gel.
50 basın please. Arkadaşlar işte bunun hiddetlendikten sonra büyük ihtimalle kum fırtınasını yapacak kişi söyleyeyim ben.
Yusuf gel.
Pandora arkadaşlar. Pandora kutusu açılınca bence Fortnite'a kum fırtınası mini eventle inecek aşağı. Ya bütün her şey çünkü onu gösteriyor arkadaşlar. Başka bir şey değil. AWP var burada, bir kişi oynayabilir bro.
Bunlar bir şey diyeceğim. Tekte mi öldü?
Ben AWP alıp evet öldüler direkt.
Aynen. Tek öldü.
Ben work'e gidiyorum arkadaşlar. AWP için bilginiz olsun. Boost da yapıyorum kendime.
Lan oyun he.
Ben gidiyorum. Work'e gelen varsa sevinirim. Alan dışı galiba.
Ben geliyorum abi.
Yok.
Tamam. Gel. Gel abi gel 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 gel. Mad Max tarzında silahlar gelecek büyük ihtimalle. Arabalar da öyle böyle dikenli mikenli. Tam bir zombi hani Dying Light metası.
Taret.
İşte taretler, Dying Light metası. İşte ondan sonra dikenler. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz şeyler gelecek arkadaşlar.
Sarar.
Sarar abi, bence çok güzel.
Kostümler de sarar.
Kostümler de güzel olacak gibi gözüküyor. Ama şu anda bu mini eventleri yapması benim Fortnite takdirimi kazandı. Harbiden helal olsun adamlara. En azından bir şey yaptılar abi. Altın keleş var. Ben çıkıyorum.
Hı hı.
Bir daha izleteceğim bu arada. Bir daha izleteceğim eventi. Merak etme. Kaçıranlar için bir daha izletiyorum. Normalde eskiden spoilerlar olurdu. Şimdi artık denk gelen buna şey oluyor. İlk gün hatta... Hocam bu alınmamış bu arada. Bu arada şeye gidiyor ha. Safe'e gidiyor. Belki şey çıkar ya. Vektör çıkar diye. Safe'e mi gidiyor bu?
Vektör vardı ya burada mavi.
Var mıydı? Neyse boş ver.
Yok, alan dışına gidiyor abi.
Safe'e gitmiyor. Safe'e gitmiyor. Gel abi gel gidelim gel.
Alacağım mı abi?
Yok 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 tamam boş ver. Bir şey olmaz 10 demek için. Event'i kaçırdın kankam. Yapacak bir şey yok yani. Kaçıranlar var. Yapacak hiçbir şey yok.
Bir de olacak ya.
Abi zaten farklı farklı oluyor ya. Hani insanları böyle bir beklentiye sokması Fortnite açısından çok güzel bir şey.
Öncekinde şey oluyordu. Sadece yer titriyordu. Bir de el çıktı. Ama bunda bayağı bir şey oluyor yani.
Bunda ilerlemeli yapıyor. Her gün bir şey yapıyor.
Bu büyük bir event de olabilirdi ama yapmıyorlar işte.
Aynen. Big event olurdu bu. Vallahi big event olurdu. Ben size söyleyeyim abi ama daha gelecek çok şey var. Hadi gelin win alalım.
Adam
Vuralım. Vur abi.
bizim loot'a çöküyor. Ben gidiyorum ona.
Bizim loot'a çökemez. Kimse benden çalamaz abi bas. Ah şu karakter koşmayı bir düzelseniz de biz de oynasak şu oyunu be. Heh.
Evet.
Açam açam. Loki çıkabilirmiş. Fortnite kendi sayfasında paylaşmış. Loki. Ha Loki.
He, Marvel skin'i geliyor bugün bu arada.
Evet evet.
Loki ile Sylvie.
Abi Loki geliyor da ne bileyim. Bakacağız yani Loki.
O şey ya. Hikayeyle bir alakası yok.
Sen bu adam vurdun mu?
Vurdum.
Tamam. Diğer takımda vursaydık. Nerede bunlar ya? Oğlum araba yok mu burada Jimmy? Bana doğru gelin bu arada hocam. Bana doğru gel. Zeus sonra kolunu taktıktan sonra canlanacak. Hocam işte bak zaten Pandora da şu an bak bir şey doluyor, gördün mü? O yüzden herkesten teori bekliyorum abi. Yorum yapın. Go.
Salim sinemaya gidelim adam vurak madalyon.
Ayberk. Ha bendeymiş lan.
Sen sürüyorsun abi.
Pardon. Salim Sinema mı?
Aynen.
Bence Pandora'ya gelen vardır ya. Aa yürü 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 yürü.
Bakayım şu yapıyı sen yaptın değil mi abi? Başka kimse yok.
Gel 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 gel. Adam var adam var. Dur hemen girme ya. O Salim Sinema çok.
Aa tepede tepede tepede.
Gördüm.
Abi orada da.
Gördü bizi.
Elden boost alıp. Hemen gitmeyelim hocam.
İyi, iyi bakıyor sniper'ı bu yemeyin.
Bakma bakma. Hocam bunlar iyi oyuncu. Birazcık dikkatli oyna.
Lan
Vurdum. 116.
Zırh bastı.
Zırh var mı bir?
Var.
Zırh var.
Atıyorum. Al. Attım. Bence girmeyelim hocam buraya bir. Bunlar daha safe oynayalım. Bir gel abi bak gene gidiyorsun böyle. Hani benimle oynamıyorsun bak. Benimle oynamayınca yeniliyoruz kanka. Sen bir benimle oyna.
Yakın girmeyeceğim ya.
Baba ben işte sana güvenemiyorum biliyor musun? Gel. Bak şuradan sağdan aşağı alalım. Kurulalım oraya zaten. Adam bayarsak gireriz.
Arkadan da geliyor abi bir madalyon.
Tamam. Bak ortada kaldık şu an görüyor musun? Rift atmalım. Gel gel rift atalım. Gel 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 gel. Rift. Kesinlikle rift atalım.
Adada da bekleyebiliriz ha. Gerçi alan dışı.
Oğlum ada boşsa bence ada bekleyelim ya. Trambolin atarız. Bak bunların ikisini birbirine sokalım.
Ada boş boş.
Tamam tamam ikisini birbirine sokalım yürü. Ada boş olsun hiçbir şey olmaz. Bas.
Alalım istiyorsanız.
Al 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 al.
Var şurada.
3 kişi seri alırız. Al abi. SMG falan çıksın. Trambolin atarız. Dibimiz trambolin. Sen de gel abi. Heh. Bunlar hem birbirine girecek. Bak ikisi birbirine girecek. Biz orada third party'yi alırız. Arkadaşlar fenaydı ya. Vallahi event güzel yani. Bu mini eventler ilk defa böyle yapıyor bu arada Fortnite ha. Normalde bir tane mini event yapar bırakır. Bu her gün yapıyor.
Gelmiş geçmiş en iyi mini eventler bunlar.
Evet. Gelmiş geçmiş en iyi mini event olabilir. Bu arada çok doğru.
Bas Ayberk hadi.
Hadi yürü gidelim.
Gel.
Diğer taraftaymış lan.
Basın. Bunlar niye birbirine girmedi? Sağdan gel. Sağdan gel. Açı al. Sağdan açı al gel. Şu adamın yerine kuruluyoruz. Şu adamın yerine kuruluyoruz. Takımı gördüm şurada. Çimin içinde.
Aa çalıda pusuyor. Çalıda pusuyor hepsi.
İki tak pusuyor da adam da dalıyor ona.
Lan bir kişi şu.
Dalalım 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 gel solo. Adam önümde, adam önümde öleceğim. Kapattım kendimi. Vur onu. Sendeyim.
Bir can.
Bu bizim adam. Bizim adam. 70.
Beyaz. Canı çok az.
Ya şu karakter koşmayınca build atılmıyor ya. Sinir hastası etti beni.
Lan 47. 47 vurdum Ayberk.
Dur. Vurmaya gideceğim.
Adam baklı hocam. Uça uça gidiyor. Dalalım mı? Oğlum bende mi ping var lan acaba? Ne diyorsunuz?
Öldür.
Helal.
Nice.
Hocam alan çok sağda gidelim mi? Hocam çok uzakta alan bak. Alanı ölürüz. Yusuf.
Tamam geliyorum geliyorum.
Gidelim abi, araba var.
Bence gidelim bak. Biz hep alanı ölüyoruz çünkü. Gel arabayı al.
Bir şey diyeceğim, zırh var mı?
Var var bir sürü zırhım var gel.
Var var, zırh var.
Gel. Yolun ortasına attım. Şunu al. Şunu al. Ben süreceğim abi arabayı. Birini hiç gidelim.
Bunu almam lazım, bu uçuruyor.
Tamam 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 tamam. Gel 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 gel. Evet Talih'cim hoş geldin. Go. Bak görevleri de yapıyoruz ha. Ekipli yapıyoruz ya. Daha hala bu iki madalyon birbirine girmedi.
Bu arada ben iki madalyon aldım birinden.
Tamam.
Aha.
Boş ver, dur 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 dur. Hocam biz alan dışına ölüyoruz biliyorsun. 5'ten gideceğiz şimdi. Ölüyorlar. Yavaştan gidebiliriz. İn 5'e.
Arabaya dikkat. Biri bak yedi.
Aynen aynen.
Ayberk yedi damage.
Yukarı çıkalım.
Olmaz.
Yukarı çık. Yukarı çık. Oraya gitme. Yukarı çık.
Alana girmedik daha. Bence daha ileri gidelim.
Gel abi bak yukarıdan gidiyoruz. Gel fondip var.
Aha.
Fondipleniyorum. Fondipleniyorum.
Tamam abi.
Tamam. Nice bro. Hocam heyecanlanmıyorum normalde ya. Zevk alıyorum. Bu zevk heyecanı. Anladın mı? Adamı görünce heyecanlanmıyorum.
Ölüyordum lan.
Ben oyunları böyle zevkli oynuyorum, anladın mı? Böyle e-sporcu gibi oynayayım mı hocam? İzle şimdi.
Düştü biri.
Neredekini?
Şuradaki çatıya sniper bakan.
Nerede?
Ben bunu finishliyorum.
İşte.
Nerede abi? Yakın.
Arkadaşı geliyor. Yusuf arkadaşı geldi.
Yakın.
Oyunun yanındayım. Beyaz yiyor, beyaz yiyor. Düştü.
Hadi alabilir miyim?
Aldı Zeus'u alın.
Allah razı olsun kardeşim, sağ ol. 4, 6, fondip.
Oğlum o düşen diğeri nerede? Ben bulamadım onu.
Burada geldi. Geldi. Nerede? Adam var. Dur önümü kapama.
Ve önümüzden sıkıyorlar. Bana sıkıyor sniper. Dağdan.
Nice onu hocam.
116. Rushladım ben.
Ya suyuna tüküreyim ya.
116. Dalmamız lazım.
Alan dışına düştü.
Devam.
Alan kaç vuruyor lan? 5 vuruyor. Ne yapıyor?
Alan ölecek.
Alan ölecek o. Yukarı çıkma ihtimali.
Var.
Tamam çocuklar. Basın abi.
Ben yukarıdayım.
Bas abi.
Öldü.
Nice.
Fırtınaya düştü.
Nice bro.
Yani loot vermemek için alan dışına ölüyor.
Alana gidelim. Alana gidelim.
Ne kadar maymun bunlar.
Alana gidelim. Alana gidelim. Alana gidelim. Alana gidelim.
Burada biri var.
Ulan şimdi bir event olsa şöyle bağırsa çağırsa biri. Gel. Gel. Bas. Go. Direkt alana bassana. Aha. Şans.
Gel abi.
Baydım giriyorum.
Boost basacağım gel.
Gir. Bas. Gel. Geldik bro. Yusuf geldik. İki kişi var orada. Kendini kapat, geldik biz.
Arkadaşına 50 vurdum. Arkadaşına 50 vurdum.
Üçünü de öldür.
Helal helal.
Nice.
Helal sana be. Helal be.
Bakayım son kişi, son kişi. Hadi onu da siz şey yapın abi, vurmuyor.
Son kişi, hadi hadi. Hadi vurun. Nerede?
Sıkıyor.
Gördüm.
Gördüm. Gidelim vuralım ya.
Lovlayayım mı?
Vur biter ya. Vur bitir. Vur bitir. Vur bitir.
Tamam. Rush'lı.
Vur bitir. Deli mi lan bu?
116.
Bitir bitir.
Nice.
Nice.
Nasıl ki vektörde?
İşte bu. Evet arkadaşlar, Fortnite'da değişiklikler, güncel haberler, eventler bunlar. Tekrardan bir eventi izleyelim bence çünkü cidden çok güzel. Yani büyük bir robot eventi gibi olmuş. Ve yarın büyük ihtimalle bir yıldırım daha vuracak arkadaşlar. Pandora'ya bir yıldırım daha vuracak. Onu hep birlikte bekliyoruz. İzleyin efendim, buyurun görün. Güzel windi bu arada. Bayağı kill aldık. Baksana hocam, çok güzel ya. O barın bu arada çeyreği doldu. O da farklı bir detay. Bak o detay da çok güzel.
CS mi?
Dur. Ablana bir soralım. Olmadı Diablo gireceğiz biz. Baksana abi ya. Çok güzel. Tam böyle Chapter 1 eventi olmuş. Bak sesler falan bak. Kır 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 böyle rift sesleri geliyor ya. Çok güzel. Hadi bakalım inşallah diğer event daha da güzel olur arkadaşlar. İçerik mağazasında bizleri desteklemeyi unutmayın bu arada. Fortnite'ı kapatalım. İçerik mağazasından da mutlaka desteklerinizi bekliyorum. Evet, Kerberos şeyi aldık. Şöyle buradan arkadaşlar destekleyebilirsiniz. İçerik mağazası da güzel bu arada. Yeni yeni şeyler gelmiş. Hadi bakalım.